Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz şekilde söylemiştim zaten daha önceki videoda. Biliyorsunuz yeni XSuit gelmişti. Onu zaten kendim açmıştım. Ve şimdi abimi açacağım. Abimin doğum günüydü. Ağustos'un 10'unda. Ve 8 gün sonra UC'miz yattı. Yani bir UC'de bir aksaklık oldu. FPFX'ten de UC'nizi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi. Süreli UC mükemmel bu arada. Süreli UC'lerden alabilirsiniz arkadaşlar. Yanımda abim var. Abi hoş geldin. Doğum günün kutlu olsun tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
9000 UC'miz var arkadaşlar.
Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum.
Aynen yapıştırın.
İnşallah yani
Her beğeni abime bir doğum günü hediyesi. <laughs>
az UC'ye çıkartırsak XSuite'i şeye geçeceğiz. Mumi'ye geçeceğiz.
Mumya'ya geçeceğiz aynen, öyle bir şeyimiz de var.
Bakalım bir planımız var öyle. Başarabilirsek inşallah.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her beğeni, her yorum abimin bir doğum günü hediyesi. Yorumlara hızlı bir şekilde abimin doğum gününü kutlayın. Hızlı bir şekilde bekliyorum arkadaşlar. Neyse hızlı bir şekilde şöyle arkadaşlar biz kutumuza doğru geçelim. Şöyle geldik abi. 9000 UC'miz var. Abi sen bas, günün ilkinden bas. Ne yapıyorsan ne diyorsun?
Ben günün ilkini basmıştım. Önceden açtım birkaç tane.
Bir daha bas. Bir daha bas. Hadi bakayım. Bir tekli bir olma. Güzel parlarsa bu arada tekliden de güzel bir şey verir. Güzel parladı. Yok, güzel parlamadı. Tamam, sıkıntı yok. Devam et. İstiyorsan devam et. Fark etmez. Hadi güzel parlaması lazım. Güzel parlaması lazım. Parla güzel parla. Güzel parladı sanki. Parla yok, parlamadı yine. Güzel parlamadı. Yok, tırt.
Ayda.
Tırt tırt. Tamam, sıkma canını.
Haydi sen de.
Yapacak bir şey yok. Bir. Ver güzel bir şey. Hadi ver güzel bir şey. Ya ne oluyor lan kutuda ya? Kutuya ne oluyor? Abi çarpı 10 yaptı, 20 oldu.
Oo.
Fark etmez. 7792 hocamız var. Tamam.
Lan.
Yeşil çok kötü. Hadi.
Olmuyor bu.
Vallahi parlamıyor abi.
Oğlum bu bana mı denk geldi? Ben anlamadım. Herkesin çatır çatır veriyordu.
Delirirsin abi.
Oyunun şeyini bitti herhalde.
Hadi videoya like atıp kanala abone olanlar için gelsin abi.
Vereceğini verdi.
Yapıştır.
Bu arada parlamıyor. Ben sana söyleyeyim.
Evet, parlamıyor.
Bir sıkıntı var.
Geliyor. Molotov verdi. Günlüklerini veriyor şu an. Kaskı verdi.
Oh güzel. Oh!
Bu güzel değil bunlar ya.
Açıldı.
Tamam, güzel güzel açıldı açıldı.
Açıldı güzel. Hepsini verdi.
Tamam. Bastım direkt. Yine parladı.
Parladı. Seti verdim.
Hadi oğlum ver şu seti.
Seti verdim.
Yine molotof ver. Çok iyi.
Süper. Erken verdi güzel.
Oy! Çok iyi lan, çok iyi.
Güzel güzel güzel.
Seti direkt çıkarttı. Paylaş paylaş.
Lan. Neyse bir şey olmaz.
Tamam neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Klana des şey oluyor o paylaşınca. Hiç şey yapma ya, direkt bas.
Tekliden de veriyor bu arada.
Hiç tekliğe basma bence. Direkt onlardan devam et. Seti aldık, set yeter mi? Yoksa geçecek mi?
Şeye ulaşamayız zaten herhalde değil mi?
Neye?
Daha çok var.
Dene. Belki M24 AVM'yi çıkarırız.
Bir parça.
Birkaç kere daha dene.
Tamam, olayı verdi. Bir kere de ben basacağım. Sonra da şeye geçecek istiyorsan. 3000 UC'yi de şeye basak istiyorsan.
Daha buradan alınabilecek
Ne var? Ne var burada?
çanta alınabilir.
Ne var burada? AVM var, tamam mı?
Çanta kaç?
100 param var. Çanta 300. 300 para.
Çanta da güzel.
Çanta bilmiyorum. Gereksiz bence. Set yeterli yani. AVM var.
Dur bakalım. Belki şey olur.
Tamam, basıyorum direkt.
Ama o 3 tane boşa gitti ya.
Evet, o 3 tane tırt.
Çıkmadı.
Yine parladı. Güzel.
Oh, planör geldi, güzel.
Şeyi de planörü de verdi. Açıldı gibi açıldı.
Bence bir tane daha basabilirim.
Açıldı gibi sanki. Açalım bir tane daha. 4000 UC kaldı. Son basış sonra da şey geçeceğiz. Mumya'ya geçeceğiz. Direkt hiç şey yapma. Bas. Uğursuz geliyor diye. Bakayım. Yine parladı. Bir şey ver ya. Yine molotofu verdi.
Uy, çok iyi.
Ananı satayım. Ne oluyor lan?
Çok iyi.
Ne <laughs> oluyor lan?
Coştu. Sonradan açıldı.
Ne oluyor lan buna?
Sonradan açıldı. Güzel.
Vay ananı avradını. Olaya bak, AVM'yi de aldık.
Oy, oy.
Oy çarpon yaptı. 250 daha verdi.
Çok iyi.
Aldık, çantayı da aldık abi.
Tamam, çantayı da aldık. Bitti. Güzel.
Evet abi, şöyle 390 paramız var. Buradan hızlı bir şekilde şöyle çantamızı da alalım. Hop.
Oh, her şeyi aldık. Çok güzel.
Çok güzel. Güzel güzel. Hızlı verdi bu arada.
Aynen.
Benden hızlı verdi lan. Benimkisinden.
Ya ilk başta bir 3 tane 4 tane boş attı ama sonradan güzel.
Evet. Şimdi neyimiz kaldı? 90 paraya AVM şeyi alırız diyecektim de.
Bir tane daha açmış.
4x açarız. Alırız. 4x gerek yok ya. Bunu da harcamayalım.
Kalsın, ben belki açarım bir daha.
Ha, açarsan bir daha şey yaparız.
Aynen. Hadi bakalım.
3400 UC kaldı bu arada.
Buradan da bir var ya M4'ü çıkartırsak.
Var ya, mükemmel olur ha bu arada. Abim M4 sözüm vardı çünkü.
Ya M4 ya da Uzi.
Mükemmel olur. Abi o zaman hızlı bir şekilde.
Üzme beni. Mumya çıksa ona da sevinirim bu arada.
Ya bir tane mumya çıksın ya.
Aynen.
Hop.
O da olabilir.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Verdin mi?
Aha.
Artı 2 ya.
2.
Çok düşük o şey olmaz. Molotof verdi.
İyi, güzel.
Molotof'u ne yapacaksın abi?
Neyin şeyin Uzi'nin molotofu değil mi?
Ha.
Ver. Hadi oğlum.
Hadi abi güzel bir kutu açılımı olsun. Artı 2 verdi.
Ya artı 2'ne bombayı verdi.
Yine bombayı verdi büyük. Evet.
Buna garanti ödül zaten.
Tamam. En kötü bu arada yani. Şekli açacağım bir tane.
Çok çocuksu şeyler veriyorlar RP'lerde. Hiç
Hadi bakayım ver. Ver abi, ver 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 ver. Hadi abi ya. Yok tırt. Tırt verdi.
üzdün beni.
Şu 50 olsun yeter abi. 50 yapalım şurayı, olur büyük ihtimalle 50. İki açılıma.
Belki oradan çıkar diyorsun.
Oradan M4'ü verirse var ya, ananı avradın abi.
Mükemmel olur. Direkt basacağım.
Tırt tırt tırt. Direkt alacağız.
50 oldu mu?
1222 UC. 50 olacak şimdi. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi ver. Artı 5.
Ya 5 nedir ya? Aa güzel.
M249'u verdi. Bu da yoktu sende.
M249 da iyi.
Bu da yoktu sende. Son bir tane daha var.
Aa şimdi oradan M249'un çıkma ihtimali gitti.
Ah. Evet. Hadi bakayım.
Hadi buradan veriyorsun kanka. Son açışımız.
Uzi'yi verse buradan sadece M4 kalıyor oradan çıkarabileceğimiz.
Groza'da yok muydu lan?
Artı 2 verdi. Ne o? Uzi'nin şeyleri geldi. Molotov. Bak şeyin Molotov geldi. M4'ün Molotov geldi. Evet bitti UC'miz arkadaşlar. Tekli tekli atacağım bunları da. Tekli de vermesi yok mu?
Hayaller hayaller.
Bitti.
Aga be.
Aga be. Abi. Orayı sen aç. Bir ezbillahimineşşeytanirracim de. M4'ü tıkla bir şeyler yap. M4 bu abi. Abi.
Ananı avradını ya.
Lan gitti.
Yapma ya.
Boya verdi anasını satayım ya. Lan M4'ü çıkaramadık abi ya.
Neyse olsun.
Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle.
Kıyafeti.
Nerede kıyafetimiz? Vay anasını, adam XSuit şey firavunu çıkarttı ya.
Ulan <laughs> tek attım bana.
Bende yok. Tek attı bir de yani. AVM nerede?
AVM'yi de al. Duruşu oluyor değil mi? İşte bu. Kaplanımla beraber yanında.
Fena. Fena.
Planörü de taksana.
Fena. Dur takayım. Bir maç atarız istiyorsan. Bu gameplay'in üstüne. Geçersin sen şeyini. Bir maç atalım burada.
İşte bu.
Tamam. İlk defa planörün oldu. Arkadaşlar bu şekildeydi zaten açılımı. Açılımımız bu şekilde. 22 UC'miz kaldı anasını satayım. Olaya bak. 9000 UC'den 22 UC'miz kaldı. Hızlı bir şekilde abimle bir gameplay atacağız. Bizim çocukları da büyük ihtimalle toparlarız. Birazdan şöyle lobide görüşmek üzere arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar let's go diyerekten takımı bir çekelim lobiye. Ondan sonra görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Çünkü
Ne oldu?
Öldük ne olacak abi?
abi geç atladım.
Nasıl öldünüz amına, ben anlamadım ki. TikTok'ta açacağım. Oy.
Yani.
Yanım tıkandı.
Awesome.
Ağzına tüküreyim ya. Takıldığım yere bak ya.
Araba var mı? Var.
Ha.
Hı.
Ona ne satayım? Adamda pompalı var.
Direkt dönüş herhalde.
Delirsin, adamda pompalı var. Kaç kişi geldi ki? Adam aşağıda pusuyor ya. Aha.
Help!
Canı yok.
Nerede?
Üst katta sağda. Canı yok abi. Diğer odada. Biri de baygın. Baygını kaldırıyor.
Ay! Ah be! Ne sessizsin?
Konuş konuş.
Öyle bir zahmet yani. Kit yok mu kit?
Aklım gelecek ya.
Aa, araç gidiyor.
Watch out! Watch out!
Araba gidiyor.
Geliyor, buraya döndü, buraya döndü.
Ben de araba
Marked a location. Watch out.
Birisi şurada.
Watch out.
Birisi şurada ha. Gitsek mi yakınlarına? Bir baygın alırsak gideriz. Birisi sağa doğru açılıyor lan. Kaldırmaya mı gidiyor? Ne yapıyor? Ha buraya doğru geldi. Buraya doğru geldi.
Watch out.
Beyler benle gelseniz ya. Benle gelin. Benle gelin. Uçsana şuraya. Şuraya uç. Şuraya şuraya.
Watch out.
geliyorum.
Solumuza açıldı biri.
Tamam bakın ona. Sizde orası. Bu adam yanımızda ha.
Watch out.
İndi.
Help.
Lan ne oluyor?
Onu nereden vurdu o beni? Aa burada burada burada. Buraya gelmiş buraya.
Help.
Ya ulan buraya ne ara geldiler bunlar?
İşaret. Oğlum size diyorum ki. Neyse dur, sessiz olun.
Belki bu şeyle bak niye tava atlıyorsunuz?
Sessiz olun. Onun da canı az. Onun da canı az.
Marked a location.
Öl lan, öl lan. Helal. Çok iyisin. Bitir, bitir, bitir. Helalsin. Girdi aşağımıza. Buna vururuz, bekle. Acele etme. Ekle sen orada. Vay ananı satayım ya. Bomba çektiler.
I got supplies.
Bekle. Abi onu buraya getirmen lazım, biliyorsun değil mi? Bak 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 nereden atıyor bombayı. Lan ne bitmez bombam varmış ya. Bak. Oğlum neresi vurdu lan beni? Ya bak. Ya tam bir geri zekalı ya bunlar. Bekle, acele etme. Bak bak arkası görüyor seni. Nereden görüyor arkası? Buraya gir.
Hadi lan. Vursaydın. Vursaydın tarihin vuruşu olurdu ha. Kaç taş var? 5 bende, 3 sende, 8, 9, 10, 11. Güzel. Evet arkadaşlar burada da videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güzel bir video oldu umarım. Umarım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abime dediğim gibi yorumlar kısmında doğum gününü kutlamayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.